Merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bugün size İş Varant tarafından on Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba günü itibariyle işlem görmeye başlayan Amerikan hisse senedi varantlarımızdan bahsedeceğim. Borsa İstanbul'da işlem gören Apple, Amazon, Nvidia ve Tesla varantlarımızın yanı sıra ihracını gerçekleştirmiş olduğumuz Microsoft, Meta ve Google varantlarımızla yatırımcılar muhteşem yedili şirketlerinde pozisyon alma imkanına erişiyor. Dayanak varlıkları sırasıyla Microsoft, Meta ve Alphabet hisseleri olan varantlarımız vade tarihinde ilgili hissenin kapanış fiyatıyla varantın kullanım fiyatı arasındaki farkın çarpan ile çarpılması ve Merkez Bankası'nın dolar alış kuru üzerinden T L'ye çevrilmesiyle yatırımcıya ödenir. Kısa kodlardan dayanak varlıkları anlamak da oldukça kolaydır. Microsoft varantları M S I, Meta varantları M T I ve Google varantları ise G C I ile başlar. Amerikan hisse senedi varantlarımızın en büyük avantajı yatırımcıya Microsoft, Meta ve Google gibi sektörlerinde lider şirketlere Borsa İstanbul üzerinden ve T L bazında yatırım yapma imkanı sunuyor olması. Döviz transferi, yabancı aracı kurum hesabı açma veya yurt dışı borsalara erişim gibi teknik zorluklarla uğraşmadan tek bir yatırım aracıyla küresel piyasalara ulaşmanız mümkün. Kaldıraç etkisi sayesinde düşük başlangıç sermayesiyle yüksek getiri potansiyeli de elde etmek mümkün. Bununla birlikte varantlar fiyat hareketlerine oldukça duyarlı olduklarından kısa vadeli alım-satım fırsatları sunar. Microsoft, bulut bilişimden yazılıma kadar geniş ürün yelpazesiyle dijital ekosistemin temel taşlarından birini oluştururken aynı zamanda yapay zeka çözümleri ve ofis yazılımlarıyla hem kurumsal hem de bireysel kullanıcıların günlük hayatına dokunuyor. Bu güçlü ekosistem Microsoft'u teknoloji dünyasında sürdürülebilir bir büyüme ve inovasyonunun en güvenilir temsilcilerinden biri haline getiriyor. Meta, sosyal medya platformları ve sanal gerçeklik yatırımlarıyla geleceğin iletişim dünyasını şekillendiriyor. Şirket, geliştirdiği Metaverse projeleri ve yapay zeka destekli içerik yönetim sistemleriyle sadece bugünün değil, yarının da dijital sosyalleşme deneyimlerini inşa ediyor. Bu da Meta'yı hem sosyal medya hem de geleceğin dijital evreninde benzersiz bir konuma taşımış oluyor. Google ise arama motoru, yapay zeka ve bulut teknolojilerindeki liderliğiyle dijital çağın en kritik oyuncularından biri olarak öne çıkıyor. Android işletim sistemi, YouTube gibi devasa kullanıcı tabanına sahip platformları ve Google Cloud hizmetleriyle hem bireysel hem de kurumsal yaşamın ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda. Yani bu varantlarla yalnızca bir hisseye değil, aynı zamanda yapay zeka, bulut bilişim, dijital reklamcılık, mobil ekosistem ve metaverse gibi geleceğin en güçlü trendlerine de yatırım yapma fırsatını yakalamış oluyorsunuz. Tüm kaldıraçlı ürünlerde olduğu gibi varantlarda da yüksek getiri ihtimali kadar yüksek risk de mevcuttur. Dayanak hisseler beklenen yönde hareket etmediğinde yatırımcı zarar edebilir. Ancak bu zarar yatırılan tutarla sınırlıdır. Ayrıca zaman değeri kaybı da varantta önemli bir risk faktörüdür. Tüm diğer koşullar sabit kalsa bile varantlar her geçen gün değer kaybeder. Bu erime vade sonuna yaklaştıkça da artar. Bu nedenle varantlar Piyasayı yakından takip eden, risk iştahı yüksek ve kısa vadeli stratejilerle işlem yapan yatırımcılar için daha uygundur. Amerikan hisse senedi varantı almaya karar verirseniz, İş Varant tarafından geliştirilen varant seçerle yalnızca beş adımda size en uygun varantı belirleyebilirsiniz. Ayrıca varant analizi ekranı sayesinde seçtiğiniz varantın farklı vadelerde ve dayanak hisse fiyatlarına nasıl fiyatlanacağını görebilir. Böylece beklentinizin piyasa yapıcı fiyatına olan etkisini önceden inceleyebilirsiniz. Bu hafta varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.